Evet arkadaşlar, tam sayılarda çarpma işleminin özelliklerine hepiniz hoş geldiniz. Hemen konumuza geçelim arkadaşlar. Şimdi çarpma işleminin özellikleri aslında beş tanedir arkadaşlar. Birinci özellikle başlayalım. bir. Değişme özelliği. Değişme özelliği. Şimdi tam sayılarda çarpma işlemi yapılırken yapılırken <clears throat> sayıların yeri değişse de değişse bile sonuç değişmez. Arkadaşlar, şimdi şöyle bir şey var. Artı ve eksinin çarpımı iki zıt işaret olduğu için sonuç eksi miydi? Evet. E tamam, ben bu artı ile eksinin yerini değiştireyim. Eksiyi başa alayım. Artıyı da sona alayım. Yani eksi çarpı artı. Bakın yerleri değişti. Ama sonucum değişir mi? Yine iki zıt işaret olduğu için sonucum yine eksi. Öte yandan bakın eksiyle eksinin yerini değiştirdiğim zaman zaten eksi, ikisi de eksi olduğu için sonuç yine değişmez. İkisi de aynı işaretli olduğu için sonucumuz pozitif, yani artı çıkar. Artıyla artının çarpımındaysa yine ikisi de artı olduğu için ikisinin de yerini değiştirdiğimiz zaman sonuç değişmez. Sonucumuz tekrar artı olur. Gelin bunu bir de sayılarda görelim arkadaşlar. Örnek. Eksi yirmi çarpı artı beş artı beş çarpı eksi yirmi. Şunu biraz daha aşağı alayım arkadaşlar. Bakın. İki sayının da yerini değiştirdim değil mi? Artı beş buradayken alttaki işlemde başta. Eksi yirmi buradayken alttaki işlemde sonda. Bakın. Eksi ve artı. İki tane zıt işaret değil mi? O zaman sonucum eksi olacak. Eksi yirmi çarpı beş yüz. Buradaki işleme bakıyorum. Artı ve eksi. İki tane zıt işaretin çarpımı neydi arkadaşlar? Eksiydi değil mi? Demek ki sonucum eksi olacak. beş çarpı yirmi yüz. Gördünüz mü arkadaşlar? İkisi de aynı. Yani değişme özelliği.
Gördük mü arkadaşlar değişme özelliğini? Bir sonraki işlemimize geçelim. Örnek. Artı iki, eksi üç, artı dört. Eksi üç, şöyle biraz daha aşağıdan çözeyim arkadaşlar. Eksi üç, artı iki, artı dört veya artı dört, artı iki, eksi üç. Gördüğünüz gibi arkadaşlar üç işlemde de sayıların yerini değiştirdim. Artı iki baştayken ortaya geçti. Burada da tekrar ortada. Eksi üç ortadayken başa geçti. Burada sonda. Artı dört sondayken burada tekrar sonda ama burada başta. Gördüğünüz gibi üç sayının da yerini kafama göre istediğim gibi değiştirdim. İstediğimi ortaya alırım, istediğimi sona alırım. Neden? Çünkü çarpma işleminde değişme özelliği vardır arkadaşlar. Hemen işlem, işlemimi uyguluyorum. Bakın artı, eksi. Gördük mü? İki tane zıt işaret bana eksiği verir. Burada bir eksi var. Burada ise bir artı var. İki tane zıt işaret bana eksiği verir. Demek ki benim sonucum neymiş arkadaşlar? Benim sonucum eksiymiş. iki çarpı üç, altı, altı kere dört, yirmi dört. Bakalım diğer işlemlerde de sayılarımızın yerine değiştirdiğimiz zaman sonucumuz değişiyor mu? Eksi, artı. İki tane zıt işaret bana eksiği verir. Artı, eksi, iki tane zıt işaret bana eksiği verir. Demek ki benim sonucum eksi. üç çarpı iki, altı, altı kere dört, yirmi dört. Bakalım aşağıda da aynı sonuca varabilecek miyim? Artı ve artının çarpımı iki tane aynı işaret olduğu için artıyı verir. Ama burada da bir eksim var. Eksi çarpı altının, yani artı çarpı eksinin sonucu eksidir. Demek ki benim sonucum eksi. dört çarpı iki altıyı verir. altı kere üç Pardon, dört çarpı iki altıyı vermez arkadaşlar. dört çarpı iki sekiz. sekiz kere üç yirmi dört. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sayılarımı başa aldım, ortaya aldım, sona aldım ama benim sonucum değişmedi. Yani bu da neyi gösterir arkadaşlar? Değişme özelliğini gösterir. Anlaştık mı? Değişme özelliğini anlattık. Sorularla da bunu pekiştirdik arkadaşlar. Bir sonraki özelliğimize geçelim. Bir sonraki özelliğimiz birleşme özelliği. Birleşme özelliği arkadaşlar üç veya şöyle üçü yazıyla yazalım arkadaşlar. üç veya daha fazla sayıyı çarparken istediğimiz herhangi iki sayıyı birleştirebiliriz. Aslında arkadaşlar uyguladığımız işlemlerde biz hep birleşme özelliğini yapıyoruz. Şöyle bakın örnek. Artı altı çarpı eksi beş çarpı artı üç. Ben diyorum ki arkadaşlar ben şuradaki iki sayıyı önce bir birleştireyim. Buradaki iki sayıyı halledeyim. Daha sonra bulduğum sonuçla buradaki sayıyı hallederim. Yani şöyle arkadaşlar artı altı çarpı eksi beş çarpı artı üç. Gördünüz mü? Köşeli parantezlerle bu iki sayıyı birleştirdim. Sonucu buluyorum. Eksi artı. İki tane zıt işaret varsa benim sonucum eksi arkadaşlar. Demek ki burasının işareti eksi. beş kere üç. Ne yaptı arkadaşlar? on beş. Benim işlemim şuna dönüşmedi mi? Artı altı çarpı eksi on beş. Bakıyorum. Burada bir artım var. Burada bir eksim var. Zıt iki işaret yan yana çarpılırsa sonucum eksi olur. Demek ki benim sonucum eksiymiş arkadaşlar. altı ile on beşi çarpıyorum. doksan sonucunu elde ediyorum. Demek ki benim sonucum eksi doksanmış arkadaşlar. Şimdi şöyle yapalım arkadaşlar.
Ben şuradaki iki sayıyı birleştirmek istiyorum. Bakın. Şöyle. Nasıl yani? Eksi beşi dışarıya aldım. Köşeli parantezimi açtım. Artı altı çarpı artı üç. Gördünüz mü? Önce eksi beş ile üçü birleştirmiştim. Şimdi artı altı ile artı üçü birleştirdim arkadaşlar. Bakalım sonuç değişecek mi? Eşittir. Şimdi bakıyorum. Burada bir artım var. Burada bir artım var. İki tane aynı işaret varsa sonucum artı. altı ve üçü birbiriyle çarpıyorum. altı kere üç on sekiz. Benim işlemim şuna dönüşmedi mi? Eksi beş çarpı artı on sekiz. Tekrar bakıyorum. Burada bir eksim var. Burada bir artım var. Zıt iki işaret birbiriyle çarpıldığı zaman eksiyi elde ederim. Sonucum eksi beş çarpı on sekiz doksan. Demek ki benim sonucum eksi doksanmış. Gördük mü arkadaşlar? Sonuç aynı, yani birleşme özelliği. Anladık mı arkadaşlar? Birleşme özelliğini. Yani çarpma işleminde arkadaşlar değişme özelliği var. Birleşme özelliği var arkadaşlar. Örneklerle de bunu ispatlamış olduk. Bir de çarpma işleminde şöyle bir şeyimiz var arkadaşlar. Üçüncü özellik etkisiz eleman. Etkisiz eleman tanımını, etkisiz eleman tanımını daha önce görmüştük arkadaşlar. Nerede görmüştük? Etkisiz elemanı. Etkisiz elemanı daha önce şurada görmüştük arkadaşlar. Toplama işleminde bir etkisiz elemanımız vardı. Hatırlıyor musunuz? Toplama işleminde sıfır bizim etkisiz elemanımızdı. Değil mi? Bakın karıştırmayın. Not. Hatta şöyle bir kocaman ünlemli bir not. Toplama işleminin Etkisiz elemanı neydi arkadaşlar? Sıfırdır değil mi? Toplama işleminin etkisiz elemanı sıfırdır. Peki çarpma işleminde bizim bir etkisiz elemanımız var mı? Var. Çarpma işleminde etkisiz eleman artı birdir arkadaşlar. Neden artı bir dedik? Neden eksi bir demedik veya sadece bir demedik? Şöyle. Arkadaşlar bakın. Örnek. Eksi bin çarpı eksi bir. Bakın. Zıt iki, pardon aynı iki işaret sonucunda bana artıyı vermez mi? Verir. Demek ki benim sonucum pozitifti. E bir kere bir bin. Gördünüz mü? Ama benim sayım eksi bindi. Ama burada sonucum artı bin oldu. Peki şöyle yapsak. Şöyle yapsak. Artı bir. Zıt iki işaret varsa benim sonucum negatif. Eksi. bir kere bin, bin. E gördünüz mü arkadaşlar? bin burada, eksi bin, eksi bin. Yani neymiş arkadaşlar? Bakın dikkat edin. Çarpma işleminde etkisiz eleman artı birdir. Eksi bir veya sadece böyle bir, hani önünde işaret olmayan bir etkisiz eleman değildir. Gördünüz mü? Eksi birin işareti nasıl değiştirdiğini gördünüz mü? O yüzden biz diyoruz ki artı bir etkisiz elemandır. Bir örnek daha çözelim. Örnek artı on altı çarpı eksi üç çarpı artı beş çarpı artı bir. Bakın arkadaşlar, ben önce şurayı halletmek istiyorum. Şurayı da şöyle halletmek istiyorum. Birleşme özelliğini kullanacağım. Yani iki sayıyı birleştireceğim. Artı on altı eksi üç çarpı artı beş.
Eksi ve artı iki tane zıt işaretim varsa ben buna eksi diyorum arkadaşlar. üç çarpı beş on beş. Demek ki benim sayım arkadaşlar burada eksi on beşmiş. İşlemim şuna dönüştü. Artı on altı çarpı eksi on beş. Bakıyorum arkadaşlar. Burada bir artım, burada bir eksim var. İki tane zıt işaretim varsa sonucum eksi. on altı çarpı on beşi hemen köşede hallediyorum. on altı çarpı on beş. beş kere altı otuzun sıfır elde var üç. beş kere bir beş, üç de elde sekiz. bir kere altı altı, bir kere bir bir. Topluyorum arkadaşlar sıfır. on dördün dördü elde var bir. Toplam iki yüz kırk olarak sonucu buldum arkadaşlar. Önümde de bir eksi vardı. Eksi iki yüz kırk. Şimdi benim burada bir de artı birim var. Bakın. Eksi iki yüz kırk çarpı artı bir. Eksi ve artı. İki zıt işaret bana eksiği verir. iki yüz kırk çarpı bir iki yüz kırk. Gördünüz mü arkadaşlar? Eksi iki yüz kırkı artı bir ile çarpmam sonucu hiçbir şekilde değiştirmedi. Ama ben eksi bir ile çarpsaydım aynı iki işaretten sonucum artı çıkardı. O yüzden etkisiz eleman olarak adlandıramazdım. Bir sonraki örneğe geçelim arkadaşlar. Yani bir sonraki özelliğimize geçelim. dört. Yutan eleman. Yutan eleman şöyledir arkadaşlar. Bir tam sayıyı bir veya şöyle diyelim arkadaşlar. İşareti ne olursa veya şöyle diyelim, işaret fark etmeksizin, işaret fark etmeksizin tüm tam sayılar sıfır ile çarpılırsa sonuç sıfır olur. Yani yutuyor arkadaşlar. Koskocaman bir işlemi yutuyor. Bakın örnek. Örnek. Artı bir milyon.
çarpı eksi yirmi çarpı artı üç yüz altmış beş çarpı eksi kırk bin. Bakın işlem kocaman. Çok uzun. Çarpı sıfır. Ne oldu bu? Buradaki sıfır ne yaptı biliyor musunuz arkadaşlar? Buradaki sıfır bir yaratığa dönüştü. Şöyle ağzını açtı. Şöyle şöyle dişleri olan kocaman bir yaratığa dönüştü. Ağzını açtı ve buradaki bütün işlemi yuttu. Mideye indirdi ve kendisi doydu, kalktı sofradan. Bakın böyle aklınızda kalsın. Çünkü ben neyi sıfırla çarparsam çarpayım sonuç sıfırdır arkadaşlar. Unutmayın bunu. Sonuç sıfırdır. Yutuyor. Sıfır kere mesela sıfır kere on. Sıfır ne demek arkadaşlar? Hiç yani. Elimde hiçbir şey yok. Hiçbir şeyi ben neyle çarparsam çarpayım sonuç hiçbir şey yok ki. Yok arkadaşlar, elimde yok yani. Anlıyor musunuz? O yüzden sıfır şöyle kocaman bir, işte şöyle biraz resmetmeye çalışayım. Şöyle gözleri olan şöyle bir yaratık gibi aldı ve yuttu. O yüzden sıfır çarpma işleminin yutan elemanıdır arkadaşlar. Bunu unutmuyoruz. Beşinci özelliğimiz şu. Değişme özelliği. Pardon, değişme değil arkadaşlar. Dağılma özelliği. Beşinci özelliğimiz dağılma özelliği arkadaşlar. Tam sayılarda çarpma işleminin toplama ve çıkarma işlemi üzerine dağılma özelliği vardır. Ne demek istiyoruz burada? Hemen örnekle somutlaştıralım arkadaşlar. Örnek. Sayılarımız şu olsun arkadaşlar. Eksi iki çarpı şöyle köşeli parantezimiz olsun. Artı beş artı eksi iki. Bakıyorum arkadaşlar. Önce içeriği halletmek yerine ben bir dağıtacağım. Şunu dağıttım içeri. Eksi iki çarpı artı beş Aradaki işaretim artı, hemen alıyorum. Artı. Eksi ikiyi bir de şurada tekrar eksi iki ile çarpıyorum. Eksi iki çarpı eksi iki. Burada bir eksim var. Burada bir artım var arkadaşlar. Eksi artı zıt işaretler olduğu için eksi. iki kere beş on. Şuraya bakıyorum arkadaşlar. Eksim var, eksim var. İki tane aynı işaret bana pozitifi verdi. iki ve iki. iki kere iki dört. Demek ki benim sonucum artı dört arkadaşlar. İşlemim neye dönüştü? Eksi on artı dört. Sonucum eksi altı oldu arkadaşlar. Gördük mü? Bu şekilde ben sayıları dağıtabilirim arkadaşlar. ikiyi buraya dağıtırım. Daha sonra ikiyi buraya dağıtırım. Aradaki işlemi kullanırım arkadaşlar. Şimdi dağılma özelliğini de gördük arkadaşlar. Şöyle bir kısa özet yapalım. Ne dersiniz? Kısa özet. bir. Dağılma özelliği. iki. Birleşme özelliği. üç. Değişme özelliği. Bu üçü arkadaşlar, bu üçü çarpma işleminde vardır arkadaşlar. Unutmuyoruz. Bu üçü çarpma işleminde vardır. dört. Çarpma işleminin etkisiz elemanı. Çarpma işleminin etkisiz elemanı neydi arkadaşlar? Artı birdi değil mi? Artı birdir. Ve beş. Çarpma işleminin yutan eleman neydi?
Bakın yukarıda var. Böyle kocaman ağzını açmış ve bütün işlemi yutmuş. Neydi arkadaşlar? Sıfırdır. Değil mi? Çünkü bütün işlemi yutuyor arkadaşlar. Hiçlik ya. Hiçlik yani hiç olmadığı için bütün işlemi de hiç ediyor. Kısa özet yaptık arkadaşlar. Dağılma özelliği dedik, var dedik çarpma işleminde, birleşme özelliği var dedik ve değişme özelliği var dedik çarpma işleminde. Ve dedik ki çarpma işleminin etkisiz elemanı artı birdir. Yani ne eksi bir veya ne normal bir. Artı bir arkadaşlar. Artı bir sonucu değiştirmiyor. O yüzden etkisiz. Ve çarpma işleminin yutan elemanı da sıfırdır dedik arkadaşlar. Kısa özetimizi de yaptık arkadaşlar. Bir sonraki ders anlatım videosuna kadar kendinize çok ama çok iyi bakın arkadaşlar.